Merhabalar sevgili 5. sınıf öğrencilerim, ben Klasikhocacom'dan Türkçe öğretmeniniz Cemal Hoca. Sizlerle bir önceki videoda topsuz basketbol oyunumuzun tüm etkinliklerini çözmüştük. Tüm etkinliklere ulaşmak için açıklama kısmındaki videoya tıklayabilirsin. Bu videoda biz seninle ne yapacağız? Sayfa 34'teki etkinliklerimizin cevaplarını vereceğiz. Sayfa 34 neden önemli peki sevgili öğrencim? Çünkü sayfa 34'te noktanın görevlerini, işlevlerini öğreniyoruz. Dolayısıyla bunu öğrenmeden yeni metnimize geçmeyeceğiz. Seninle tekrar bir konu tekrar yapmış olacağız diyorum. Sen de hazırsan 9. etkinlikle ne yapıyoruz? Etkinliğimizi çözmeye başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde yay ayraç içindeki noktaların hangi işlevlerde kullanıldığını belirleyiniz. Aynı işlevde kullanılan cümleleri cümle numaralarını kullanarak gruplandırınız. Oluşturduğunuz gruplarda noktanın hangi işleviyle kullanıldığını yazınız. Sevgili öğrencim, ben sağ tarafa kolaylık olsun diye işlevleri yazdım. Şimdi seninle sadece gruplandırma yapacağız. Lütfen birinci cümleye dikkat edelim. Birinci cümlede VB demiş ve nokta koymuş. Şurada gördüğün gibi elime kırmızıyı alayım daha rahat gör. VB demiş, nokta koymuş. Yani küçük harfle yapılan kısaltmalardan sonra ne kullanmış? Nokta kullanmış. Üçüncü cümlemizde şurada cadde demiş, cad demiş, nokta koymuş. Küçük harflerden sonra kullanılan noktamızdır. Küçük harflerle yapılan kısaltmalardan sonra kullanmış yine. Hemen seni 8. cümleye gönderiyorum. Şurada prof demiş, noktamız var. Şurada da dr demiş, noktamız var. Yani yine ne yaptık? Küçük harfle yapılan kısaltmalardan sonra nokta kullandık. Hangilerinde kullandık sevgili öğrencim? Buraya ne yazacağız? 1 yazacağız seninle, 3 yazacağız ve 8 yazacağız ve noktanın önemli işlevlerden birini seninle tekrar etmiş ve öğrenmiş olacağız. Şimdi geçelim başka bir gruba. Lütfen dördüncü cümleye bak. Dördüncü cümlede bir rakamının yanında hemen bir nokta var. Bu ne demek? İnci ıncı demek. Yani birinci demek. Hemen başka bir cümleye geçelim seninle birlikte. Yedinci cümlemize bak lütfen. Şurada yedinci cümlemizde ne yazıyor? Oyunu ikinci sırada tamamladım diyor. Bu da dörde çok benziyor. Yine sıralama yapmak için kullandık. Bir de 9'a bakalım sevgili öğrencim. 9'da da dördüncü Levent diyor. O zaman biz 4'ü, 7'yi ve 9'u sıra sayılarından sonra kullandık. Sıra sayılarından sonra ne getiriyormuşuz? Nokta getiriyormuşuz. İşlevimiz bu olacak. Grubumuzda 4, 7 ve 9 olacak. Peki geriye ne kaldı sevgili öğrencim? Hadi gel seninle birlikte bakalım. Hayalimizde istediğimiz her şeye sahip olabiliriz demiş. Cümlenin sonunda kullanmış. Oyun oynarken özgürdü çünkü demiş. Yine cümlenin sonunda kullanmış. Basketbol oynamak için bir topa ihtiyacımız yok demiş. Yine cümlenin sonunda kullanmış. Tamamlanmış cümlelerin sonuna biz seninle ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz. İkinci işlevimiz de bu olacak seninle birlikte. Buraya da ne yazacağız? 2, 5 ve sevgili öğrencim 6'yı yazacağız. Bu etkinliği alnımızın akıyla çözmüş olacağız. Hemen bu etkinliğin B şıkkına geçeceğiz. Noktanın belirlediğiniz işlevlerinden hareketle her grup için oluşturduğunuz kuralları ve örnek cümleleri defterinize yazınız demiş. Şimdi şuradaki kuralları siz defterinize yazacaksınız. Ben buraya örnek cümle yazdım. Örnek cümlemin ilki. Ben birinci olmak istiyorum. Hangi işlevde kullandım sevgili öğrencim? Sıra sayılarından sonra nokta kullanılır işleviyle kullandım. ING dersini yani İngilizce dersini çok seviyorum. Hangi işlevle kullandım? Kısaltma işleviyle kullandım. Ayrıca bu cümlelerin sonuna nokta koyduğum için ne yapmış oldum? Tamamlanmış cümlenin sonuna nokta konur örneğini de vermiş oldum. Ama istersen sen defterine üçüncü bir başlık daha aç ve de ki mesela Ali eve gitti de çok basit bir şekilde şöyle üçüncü işlevimizde yani diğer işlevimizde örneklendirmiş ol diyorum ve benimle 10. etkinliğe gel diyorum. 10. etkinlikte bizden ne istemiş? 10. etkinlikte yazdığınız kurallardan hareketle inceleyin demiş. Eksik olan nokta işaretini cümlelerdeki gerekli yerlere yazınız demiş. Tamam. Kalemi elimize alacağız. Sadece ne yapacağız? Nokta işareti atacağız. Çok eğlenceli bir etkinlik. Kıbrıs şehitlerimizden Av Mehmet Özel demiş. Av avukatın kısaltması olduğu için buraya bir nokta koyduk. Mahallenin kısaltması olduğu için buraya bir nokta koyduk. Sokak sokağın kısaltması olduğu için buraya bir nokta koyduk. Elbette cümlemizin sonunu unutmadık. Oraya da bir nokta koyduk sevgili öğrencim. Hatta bir de şuraya koyalım, seninle birlikte devam edelim. Okul evimize yaklaşık 10 dakika yürüme mesafesindeydi demiş. Cümlemin sonuna hemen koydum. Peki burada 10 rakamına mı getireceğim yoksa DK kısaltmasına mı? Tabii ki 10. dakika demedik. 10 dakika dedik. O zaman DK kısaltmasına bir tane nokta koyduk. Seninle yolumuza devam ettik. Sınıfımız da evimiz gibi birinci kattaydı. İnce anlamını verebilmek için buraya noktamı koydum. En arka sıranın hemen önünde 6. sırada oturduğum için yine aynısını koydum ve cümle sonunu hiçbir zaman unutmadım ve oraya da noktamı koydum. Son örneğimize geçtik. En iyi arkadaşım Esma ile iki sıra önümde Sıla ile oturuyordu. En iyi arkadaşım Esma ise iki sıra önümde Sıla ile oturuyordu. İkinci sıra yapmamıza gerek var mı sevgili öğrencim? Yok. O zaman ne yapacağız? Sadece cümle sonunu koyacağız buraya. Seninle noktanın 3 tane işlevini öğrenmiş olduk sevgili öğrencim. Bu şekilde konuları tekrar edebilmek adına lütfen abone olmayı unutma. Lütfen sevgiyle kal ve lütfen hoşça kal.